Great to watch, and thank you for everything you've done, all the work that you put into this, which I know is quite a bit. And I hope you enjoyed your time here, and I hope you get a chance to see around.
Bizi tebrik etmesi, yani siz zaten tebrik alıyorsunuz ama bizi de mesleki olarak o kadar güzel bir boyuta taşıdınız ki. Hepsi böyle geldiler, tebrik ettiler. Ya o duygular anlatılmaz.
Çok inandık.
Ya Çok güzeldi.
çok çalıştılar. Gerçekten çok çalıştılar. Yani belki 2 gün, 3 gün uyumadılar yani. İlk defa offline turnuva çok büyük başarı ya. Gerçekten. Tekrar sizin önünüzde de hepsini kutluyorum yani, tebrik ediyorum.
Çok
yani daha güzel başarıları yine
İnşallah. Ben inanıyorum kesinlikle.
Dönmüş durumda Scott. Keçi de düşürecekler ve Regnum Carya günün ikinci galibiyetini almış oldu.
Son gün bir takım tatsızlıklar oldu. MEA takımların üstümüze oynaması gibi. Ben buradan bir şey demek istiyorum. Üstümüze oynayan altımızda kalır. <laughs> Bunu MEA takımları.
Yani bekliyorduk zaten. Ona göre de hamleler yaptık ama üstesinden geldik.
Çok güzel bir duygu şampiyon olmak ve artı şampiyon olup da MVP olmak çok güzel bir duygu yani. Ama genel olarak kolay bir turnuvaydı.
Yurt dışında kendi ülkemi temsil ederek şampiyon olduğum için mutluyum.
3 haritada da çok güzel main spotları belirledik. Hiçbir sıkıntı olmayacak ama sadece bir tanesinde birilerini vurmak gerekiyor, oradan atmak gerekiyor.
Bundan daha güzel bir şey olamaz. World Invitational'da yüzümüz gülmedi ama burada mutlu ayrılıyoruz biz de. Sabah uçağım var. Memlekete döneceğim ama mutlu dönüyorum.
Geldikleri gibi gittiler. Atladılar sıra sıra. Birinciliği almaya çalıştılar ama alamadılar. Geleni gideni vurdu bizimkiler. Sıkıntı yok, şampiyon olduk. Mutlu mutlu döneceğiz bugün. Hadi bakalım.
Regnum Carya şampiyon olmayı başardı. Yani şu an böyle bir rahatladık. 17 gündür buradayız. İlk iki turnuvada istediğimiz sonuçları alamamıştık ama
çok güzel oldu. Geldi. Çok güzel oldu.
Benim için oyuncuyken ben gitmiştim offline'lara. Koçken ki benim de ilk offline'ım koç olarak. Hani ilk offline'da ilk şampiyonluk muhteşem bir şey. Anlatılmaz yaşanır. Ve hep bunun hayalini kuruyordum. Başka oyunlarda da kupa kaldırıldığını izlediğimde hani içimden böyle bir içimin yağları eriyordu. Bunu yaptık ya. Artık ölsem de gam yemem. <laughs>
Çok güzel bir Erangel galibiyeti. Galip olan takım Regnum Carya.
Burada şampiyon olmak benim için daha farklı. Çok değer veriyorum hepsine. Kulüp sahiplerine. Hepsi çok değerli benim için.
Regnum Carya.
Sanhok haritasını kazanmayı başarıyor. Kamera onlara dönmeyecek çünkü kamera Regnum Carya tarafına doğru dönecek. Çünkü kamera Regnum Carya tarafına dönecek. Çünkü şampiyon Regnum Carya Espor.
Dikkat edelim, üzerimize çok güzel mermiler gönderiyorlar. Çok güzel bir bomba.
Loxi, Loxi, Loxi tek başına yapacak. Ace'in orada mermileri gönderiyor. Wild neler yapıyorsun? Tapok tek başına.
Çok
O da bitirildi.